Saat on itibariyle giriş bu şekilde. Yavaş yavaş kalabalık toplanmaya başlamış. Şimdilik çok ziyaretçi yok. Evde Teknofest uygulaması üzerinden ziyaretçi kaydınızı oluşturarak Q R kodunuzu alınız. Bu sayede kapıda beklemeden giriş yapabilirsiniz.
Şimdi gyrokopter gösterisine devam edecek. Arkada atak pilotlarımız hazırlanıyor. Birazdan atak helikopterlerimiz de havada olacak. Jandarma çelik kanatları hemen arkalarında.
Teknofest'te pek çok atölye çalışması var. Çocuklarınıza maketler yapabilir, resimler çizebilir, çeşitli faaliyetlere katılabilirsiniz. Mutlaka çocuklarınızı getirin, keyif alacaklarına eminim. Aha geldi. Çak beşlik. Çak beşlik. Oho, beşlik çakmıyor bu. Gerçekten teknoloji alanında yapılan çalışmalardan gurur duymamak elde değil. Aynı çalışmaların, aynı özverinin tarım alanında da yapılmasını bekliyoruz. Bu da Anka. Silahlı insansız hava aracı. İnsansız deyince ufacık bir şey olmasını bekliyorsun fakat e, gerçekten devasa, içine insan sığar yani. Ben ufacık bir şey diye tahmin ediyordum. Ücretsiz su dağıtıyorlar. Bu konuda şanslıyız ama soğuk olmasını beklemeyin. Pilotlarımız hepsi aslan gibi çocuklar. Görünce insan gurur duyuyor ve çok da ilgililer. Sorulan her soruya cevap veriyorlar. Resim çekilmekten bıkmıyorlar, usanmıyorlar. Yüzlerce kişiyle resim çekildiklerine eminim fakat yüzlerinden gülümseme eksik olmuyor. Sağ olsunlar, çok yardımcı oluyorlar. Burası Aselsan standı. Bu simülasyonu ben de denemek isterdim ama sıra vardı. Gençlere, çocuklara bıraktık sıramızı.
Sahil Güvenlik Komutanlığı olarak Her zaman göreve hazır. Geri planda tutarak
Bu da uçan arabaymış. Acaba gelecekte gökyüzünü bunlar süsler mi? Çok tipsiz görünüyor ama yapacak bir şey yok herhalde.
Albay Albay Alper
Burası da Çevre Bakanlığı'nın yaptığı e, iklim koridoru. Rüzgar efektleriyle de bezenmiş durumda. Kaydı boşken yapmak istedim fakat boş bulmak imkansız. Bu şekilde kayıt yapabildim. Boşken burayı gezmek çok daha keyifli olacaktır mutlaka. Saat başı havacılık gösterileri oluyor. Türk Yıldızları uçuyor. Solo Türk uçuyor. Çeşitli helikopter gösterileri yapılıyor. Sahil güvenlik, kurtarma operasyonları düzenliyor. Bütün bunları buradaki tribünlerden rahat rahat izleyebiliyorsunuz.
Emniyet Genel Müdürlüğü Havacılık Daire Başkanlığı ile Özel Harekat Başkanlığı'nın hazırlamış olduğu piramit gösterisini izlediniz.
Saat on bir itibariyle kalabalık bayağı artmış. Ben saat onda geldim. Sorunsuz içeri girdim. Çok kalabalık da yoktu ama sanırım öğleden sonra özellikle hafta sonu bayağı kalabalık olacak. Tavsiyem erken gelin geleceksiniz. Evet, şimdi arabayı nasıl bulacağız? Ben park ettiğimde bu kadar çok araba yoktu burada. Yanlış hatırlamıyorsam şu B tabelasından üç sıra sonra.